Merhaba arkadaşlar. Deimos güncellemesiyle gelen Helminth segmentini craftlamamız için gerekli olan Mor Velocipod etiketini nasıl elde edeceğimize haydi hep beraber bakalım. Öncelikle sizler için işaretlemiş olduğum haritadaki alana gidiyoruz. Genellikle buradaki Deimos ağacının altında ve bu bölgenin etrafında spawn oluyorlar. Gidip tüm bölgeyi Archwing ile arıyoruz. Eğer aradığımız Mor Velocipod'u bulamazsak Necralisk kapısının oraya gidip çıkış yapmadan tekrar bölgeye geri gelip arıyoruz. Mor Velocipod'ları bulduğumuzda yatışıcı tüfek ile vuruyoruz. Sonra yanlarına gidip X'e basarak etiketleri elde ediyoruz. Eğer kaynak artırıcınız var ise aldığınız etiket sayısı iki katına çıkıyor.
This one's in a well done.
Mor Velocipod etiketlerini nerede ve nasıl bulacağınızı gösterdim. Bu videonun size faydası olduysa abone olmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İyi oyunlar, iyi eğlenceler, görüşmek üzere.